Çok şey söylemek istiyorum.
Ha var ya. Konuş.
Sakin ol.
O kadar, o kadar yalan
Sa-
Diyorsun ki, diyorsun ki kayınpederin yerlerine muhtaç değilim diyorsun.
söylüyorsun ki. Evet değilim.
Değil misin?
Değilim.
Bir metre yerin var mı memlekette?
Evet.
Bir metre.
Benim babamın on bir tane tarlası var.
Hiçbir şeyin yok, hiçbir şeyin.
on bir tane tarlası var. Senin gibi satıp satıp çoluğunu çocuğunun rızkını yememiş.
Götürsene bir tane tapu, benim tapuların yanımda.
Gidip satıp satıp da on bir tane tarlası var benim babamın.
Hani nerede, nerede?
Gel göstereyim sana köyde.
Hiç köyde tarla,
Yalan,
E siz Engin?
ben de göstereyim sana tarlaları.
yalan söylüyorsun da. Yalan söylüyorsun. Az önceki mevzuyu dinliyorum. Hala yalan. O adliyeye gidip karın hakkında suç duyurusu bulunduğu zaman ben senin yanında var mıydım yok muydum? Adam gibi konuş. Var mıydım yanında?
Kağıdı kim doldurdu?
Ben var mıydım? Ben var mıydım yanında?
Kağıdı kim doldurdu?
Ben var mıydım yanında? Ben onu istiyorum senden onu.
Ya ben soru, sana soru soruyorum, kağıdı.
Ben şu cevap istiyorum bak. Ben yanında var mıydım?
Ben senin olup olmadığını bilmiyorum. Ben
Niye vardı diyorsun? Kocasıyla beraber birlikteydiler demedim az önce.
Evet dedi.
Niye yalan söylüyorsun?
Onlar
Kızı şu gitmişler. Benim haberim bile yok. Niye yalan söylüyorsun? altmış dört yaşındayım diyorsun.
Mustafa Bey kim?
Niye yalan söylüyorsun? Niye?
Engin'cim.
Niye gerek duyuyorsun?
Engin'cim.
Amcamın oğlu, amcamın oğlu.
Mustafa Bey kim? Mustafa...
Mustafa Bey şu an kaldığı evdeki adam, ev sahibi.
Ha. Ee, Yılmaz abi evinde kaldığın adamla hicran gitmişler.
Ha.
Engin Bey yokmuş ki ya.
Ya ben bunu var zannediyordum Mustafa.
Ay yalan söylüyorsun. Böyle işte konuştuklarının yüzde doksan dokuzu yalan zaten.
Ama yokmuş.
Sen zaten hayatı yalan yaşamışsın. Hayatı çoluğuna çocuğuna bir kümes dahi yapmamışsın kendi hayatını yaşamak için.
Sen do sen doğruları söyle de benimkiler yalan olsun. Sen doğruları söyle, benimkiler yalan olsun.
Ben senin söyledik, söylediğin yalanları doğruluyorum sadece.
Ha tabii. Çok, çok doğrusun.
Ben sana, benden bugüne gelene kadar valide bir tane saygısızlık gördünüz mü?
Çok doğrusun.
Görmedim ben her zaman diyorum.
Peki onu yaptın mı?
Ben saygısızlık yaptım demiyorum ama
Bana çok yaptın. Bana çocuk gibi davranıyordun.
Yalan söylüyorsun.
Bu böyle olacak, şu şöyle olacak bana.
Bak yanında yanında. Hayır. Tekerlekli sandalyeye gidip Seda Hanım en son geldiğinde, İstanbul'dan en son
Ya seni...
tamam şey, şey yapma boş ver.
geldiğinde oğlu da bizzat şahit.
Heh.
Evin önünde oturuyoruz. İşte anlatıyor bir şeyler. Sonradan bu dedi ki bana, Engin dedi, ben dedi alkol alacağım.
Hı.
Aynen böyle tekerlekli sandalyede oturuyor. Üzerinde de atleti var. Ben dedim ki ben alkol almanı istemiyorum bu saatten sonra. Hı. Evimde de içilmesine izin vermiyorum. Benim iki buçuk yaşında çocuğum var dedim. Ondan sonra oğluna söyledi bak. Oğlu da bağlansın söylesin. Ondan sonra oğluna söyledi. Oğlu dedi ki baba ben de istemiyorum alkol almanı dedi. Biz almadık, içeri girdik. Tamam dedi, ben, ben dedi kendim alırım. Ben yine sana bir hakaret etmedim.
E gözüm görmüyor diyor bu adam. Nereye ne atıyor ya?
Ya ne gözünü görmüyor Seda Hanım.
Ya bırak sen onun laflarını, bırak, aynı laflara devam ediyorlar.
Bir tanesi, evet bir tanesi biraz sıkıntılı ama gözünün biri görüyor. Biz biliyoruz bunu. Doktor raporları var.
Ayrıca gözlüğünü çıkar daha güzel. Onu niye takıyorsun ki olsa?
He.
Işığa bakamıyor ki.
He?
Yaşarıyor, ışığa
Işıktan rahatsız oluyor.
Ha ışıktan.
bakamıyorum.
Peki.
Yine yine saygısızlık yapmadım. Çocuk benim çocuğum iki buçuk yaşında. Bunun bu bağırmalarına, sağa sola bir şeyler atmalarına çocuk delirecek, çıldıracak. Çocuk dışarıda yağmur yağıyor. Bak düşünün, burası benim kendi evim. Çocuğumu aldım kucağıma, evin önüne çıktım.
Allah Allah.
Hicran dedi ki Engin sen çık.
Ben dedim polisi arayacağım. Çünkü bu ev benim evim. Bana diyor giremezsin. Kendi evime giremiyorum. Mecburen polise gittik. Hani nezaret nezaret diyor ya.
Evet.
Yalan.
Hı.
Çünkü Ereğli'de, emniyette zaten bunun kayıtları vardır. Sen şimdi konuştuklarının yüzde doksan dokuz yalan diyorum ya. Böyle bir adamı zaten nezaret atmazlar. Şimdi polise şikayetçi oldum. Uzaklaştırması da bu sebepten dolayı.
Evet.
Bu adamın iki tane oğlu var. İki tane oğlu varken bu adamın her şeyle ben iki yıl ilgilendim.
Evet.
Gerekirse saçını, sakalını, tıraşını, gerekirse banyoya sokup kendi ellerimle yıkamadığımı iddia etsin, yalan söylesin.
Sen ne kadar baktın bana?
Baktım derken şöyle.
İki sene diyorsun.
Bak ben ilgilendim diyorum, ilgilendim.
İki sene mi? En fazla iki aydır, iki ay.
Bak ben ilgilendim diyorum.
Yalan sen konuşmuyorsun.
Bu zaman zarfında devamlı bizde kalmadın
İki ay baktınız bana. Onu da...
Abi ne olursa olsun o senin damadın, iki tane oğluna rağmen ben baktım diyor adam.
sen. Sen bu, bu zaman zarfında devamlı
Ama iki sene diyor burada.
Ya iki sene iki ay.
bizde kalmadın. Gidiyordun İstanbul'a, orada da kayınvalideyi hayatı zindan ediyordun. Bilmem ne.
Onun hayatını zindan eden siz oldunuz be.
Hay konuşsun işte, kendisi burada.
Onun hayatını zindan eden siz oldunuz be.
Allah için konuş. Valide bak, valide Allah için konuş.
Yalanlarınızla.
Allah için soracağım sorular benim de var sana.
Ha bak Allah için konuş.
Ben ben zaten çektiklerimi anlatıyorum ki.
Ben ben, ben kendi adıma hiçbir şey istemiyorum. Allah için konuşacaksın.
Ben bu kadar iftiralara uğramayacaktım Engin. Benim iki senedir yuvamı yıkmaya çalışıyor annem diyor.
Ben bak, ben şunu söyleyeyim.
Amacına ulaştı diyor.
Ben iki şey için buradayım.
Ha.
Birincisi benim paramı yediler, param için baktılar diyorsun. Bu bir. İkincisi çocuğum. Hicrana atılan iftira. Bu kim? Bunu bulacaksın.
Ne yapacaksın?
Özellikle sen söylüyorsun bak.
Ne yapacaksın?
Hastaneye birisiyle gelmiş.
Heh.
Evet, hastaneye
Biraz önce yine
Geri
birisiyle geldik.
söylendi.
Seda
Sana telefonunu sen de ya.
beni hiç ilgilendirmiyor.
Doğru. Şimdi bir
Kimle nerede ne yaşamış?
Ne olursa olsun.
dakika Yılmaz Bey, Yılmaz Bey. Ee, Engin Bey diyor ki bunların durumları beni hiç ilgilendirmiyor. Ama benim karımla ilgili hastaneye kimle geldiyse söyleyecekler diyor.
Ben diyorum ya. Bunu
Ne?
O da söylüyor. V T R'de var.
E, ben dedim. Bak hicran benim üstüme çok geliyor dedim.
Tamam o zaman bağlayın. Bağlansın. O, o şahıs kimse o da bağlansın.
Benim üstüme çok geliyor, konuşmak istemiyorsun dedim.
Bunu ben kanıtlanmasını istiyorum.
Tamam. Siz kiminle iftira attınız bunu onunla bağlatın siz.
He.
Bak.
Bak doğruyu konuş, doğruyu bak.
Sen adamın ağası bile değilsin.
Doğruyu konuş bak.
Bu şekilde herkes yola çıkarttın.
Sen adam olsan karına sahip çıkarsın.
Ben karımın arkasındayım. Bak buradayım.
Hayır, çıkamıyor, çıkamıyorsun.
Ben, benim karın dediğin
İyi
Çıkamıyorsun.
senin kızın kızın.
konuşmalarını bil, boş ver.
Karın dediğin senin kızın.
Çıkamıyorsun.
İşte bu kadar bir adamsın sen.
Evet, benim kızım, benim kızım değil artık.
O yüzden diyorum sana adam değilsin diye.
O ben onu reddettim. Tamam, benim yok onun.
Bu yüzden
Gün, iki gün mü ne o evine aldığı şahısın bile için diyormuş.
Ha.
Ben şu adamdan hiç hoşlanmıyorum. Bu amcası oğlu aldı ya biz evine.
Evet, evet.
Bu adam bana baban evden gidince hep mesaj atıyor diyordu diyormuş. Tehdit ediyor diyormuş. Ondan kanıtlarını da o getirsin madem.
bak sizin bu mevzularınız beni ilgilendirmiyor diyorum.
Ha.
Ee?
Bunun param için yaptılar diyor. Bir tane veteresi var Seda'nın. Ben onu istiyorum. Karısını, yanındaki zatı suçluyor. Evimde adam bul,
İşi gücü para para.
Bunları diyor ki bunları diyor bana diyor üçün başında durdular. Bu video çekildi. Bağlansın söylesin. Ben kendisiyle görüştüm zaten. Sen o zaman o adamın yanındaydın bak. Hala yalan söylüyorsun. Sen en son İstanbul'dan geldikten sonra bizim yanımıza geldin mi?
Yok.
Ee nerede çekildi bu videolar?
Hangi adamın yanında bu?
Niye yalan söylüyorsun?
Ne diyor bunda anlamadım ki.
Tabii işine gelmedi ya.
Senin e, çektiğin videolar işte bana bu e, şey Fikriye Hanım'la ilgili iddiaların.
İşine gelmiyor yani. Benim arsamın peşindeler. Yok benim benim param için böyle yaptılar diyorsun ya. E, Valide Hanım'la baldızını evimde uygunsuz yakaladılar.
Sana bir şey diyeceğim.
Zihniyet eşyalarımı aldılar.
Benim şu...
Hesaplarımı boşalttılar diye video yok mu?
Bir dakika bir sıra bize de ver.
Biz mi çektirdik bunu sana?
Bir dakika bir sırayı bana da ver. Senin karına sor de ki sen kimden bir araba istedin, kimden bir daire istedin de.
Sen onlara karışma, boş.
Böyle bir, o, bir olaylar olmuş de.
Bak.
Bunun için kimden araba istedin, kimden daire istedin de.
Ne zaman olmuş? Ben de evliyken olmuş. Ben de evliyken olmuş.
Evet, ta yeni yeni bir iki üç aylık mesele.
Bunların hepsini ispatlayacaksın.
Evet ispatlarım.
Bunların hepsi ispatını istiyorum Seda Hanım.
Hepsini ispatlarım.
Yemin ediyorum savcılığa suç duyurusunda bulunacağım.
Vallahi bulun.
O videolar için de bulunacağım.
Ya zaten çocuk içeride
O videoları
Ya sen onlara girme, boş ver ya.
yatıyor, çocuk içeride yatıyor.
orada orada çektirdin o
Şimdi bir dakika bir dakika.
Sen
videoları
Engin
dinlemiyorsun ki beni.
bizi çektirdin diyorsun
bir saniye.
İşine
Engin Bey.
ya, savcılığa suç duyurusunda bulunacağım.
gelmiyorsun, dinlemiyorsun beni bak.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Fikriye Hanım işte Hicran'ın buraya gelme sebebi bu.
Pardon Seda Hanım.
Bu adamın bu hale gelmesi, Yılmaz abinin iddiaları. O da madem bana bunu yaptılar diye geldi her şeyi döktü ortaya.